Feyzacığım, okula hazır mısın?
Anneciğim. Hazır evet de tahtamı diyeyim.
Tamam, hadi giy çantanı, tak koluna.
Diyeyim. Bilmiyorum.
Giyemedin mi?
Evet, bilmedim ki.
Allah Allah, o çanta o kadar ağır olmaması lazım. Ne koydun onun içine Feyza?
Ben koymadım.
Bir bakayım bakalım çantanın içine neler koymuşsun.
Açın. Evet, ben açayım, ben açayım.
Ay çabuk. Bakayım. Ne koymuşsun çantanın içine? Göster. Aa, bu çantanda ne işi var bunun? Okula niye götürüyorsun anneciğim?
Bak geçi.
Jelibon mu götürdün? Bu ne? Diş macunuyla diş fırçası mı götürüyorsun okula?
Hı?
Feyza kızım. Aa, bebek çıktı. Bebeğini ne yapacaksın anneciğim okulda? Bebek götürülür mü okula?
İpopit.
Popit de koymuş. Bakayım.
Değini torununu koydum.
Dayının telefonunu okula niye götürüyorsun anneciğim?
Sağ, sağda ipopit koydum.
Okula götürülür mü?
Evet.
Bakayım, bu popiti de mi götürüyorsun? <gasps> Seni gidi seni.
Bir de şeker de.
Şeker. Sen bunları yiye yiye dişlerin çürüyecek, biliyor musun?
Bir de bir de burada da.
Aa, kızım bunun ne işi var okulda? Ne yapacağım bunu?
Ay sevdim senin.
Gözlerini mi sürüyorsun?
Evet.
<gasps> Seni gidi seni. Kızım bunların ne işi var okulda? Hep gereksiz şeyler, hep oyuncak. Şuna bak ya, diş fırçasıyla diş macununu bile okula götürüyor. Bebek götürüyor okula Feyza. Hadi kolonya işe yarar okulda dezenfekte olmak için ama. Kızım bu ne?
Aferin.
Şaşkın. Bu ne?
Oo.
Dayının telefonu okula niye götürüyorsun bunu okula? Kızım okulda telefon yasak, bilmiyor musun? Hem de dayının telefonunu götürüyorsun. Jelibon. Jelibon götürüyor. Abur cubur götürmüş. Kızım bunların okulda ne işi var? Allah'ını seversen. Ne yapacaksın bunları okula? Çabuk bunları boşaltacaksın çantandan. Tamam mı? Bunları götüremezsin okula.
Taşıyacağım.
Hayır.
Evet.
Seni gidi seni. Okula gitmek yok. Anneciğim bak, bunlar okula gitmez, tamam mı? Bir sürü abur cubur, diş macunu, diş fırçasını bile okula götürmüşsün ya.
Git. Evet.
Neredeyse ben fark etmesem okula götürecektin. Yoksa daha önce bunları götürdün mü okula?
Evet.
Hii, İnanmıyorum. Nasıl fark etmedim ben bunu? Bir daha götürmeyeceksin. Bundan sonra her gün senin çantanı kontrol edeceğim, tamam mı?
Saklama değil.
Seni yaramaz seni.